P&G başarılı spor hikayelerini sunar.
P&G ile başarılı spor hikayelerine hoş geldiniz. Ben Onur Yıldız.
Ben Koray Baloğlu.
Tuğba Danışmaz'ı, yani atletizmde tarihimizin ilk Avrupa Salon Şampiyonluğunu bize yaşatan kadın atletimizi konuşacağız.
Tuğba Danışmaz hem açık havada hem salonda 3 adım atlama Türkiye rekorunun sahibi. Milli sporcumuz 23 yaş altında Avrupa şampiyonu, büyüklerde iki kez Balkan şampiyonu.
Koray, çok da alışkın olmadığımız kategorilerde özellikle kadın sporcularımız gururumuz olmaya devam ediyor, değil mi?
%100 öyle. Özellikle bu branşlarda, ana branşın dışında, yani futbolun dışında kadın sporcular çok fazla madalya kazanıyor. Çok mükemmel bir olay bizim için. Geçtiğimiz yıl 2022 yılı spor takviminde Türkiye'ye getirilen madalyaların %50'den fazlası kadın sporculara aitti.
Harika.
Ve şöyle bir şey daha söyleyeyim. Türkiye'de toplamda lisanslı erkek sporcu sayısı kadın sporcu sayısının da çok üzerinde. Yani buna rağmen daha az lisanslı sporcu olmasına rağmen kadınlar daha çok madalya getiriyorlar. Göğsümüzü kabartmaya devam ediyorlar. Bunlardan birisi de Tuğba Danışmaz. Yeni kısa süre önce bu başarıyı elde etti ve bu başarı çok büyük acıların ortasında çıktı. Bir kardelen çiçeği gibi yani.
Evet. Bravo.
Karların içinden çıkan bir çiçek gibi oldu.
Çok güzel tarif ettin.
Tuğba Danışmaz'a da o yüzden ayrıca teşekkür etmek gerekiyor.
Bu yoğun destek onun için. İşte Tuğba ilk atlayışı. Büyük bir tezahürat var onun için. Kendi evinde Tuğba Danışmaz finalde ilk atlayışını yapıyor. Tuğba geliyor. Haydi Tuğba. Geçerli bir atlayış. Çok da iyi bir atlayış geldi 14 metrenin üzerinde. Tuğba Danışmaz'dan iyi başladı finale.
3 adım atlamada 14.31 ile kendisine ait Türkiye rekorunu geliştirdi ve Avrupa şampiyonluğuna, altın madalyaya ulaştı. Şimdi tabii mesafe mesafe bu başarıya nasıl ulaştı onları da detaylarıyla anlatacağız. Ama az önce dediğin gibi tam da depremin acılarını yaşadığımız bir dönemde bu şampiyonayı düzenledik. Tarihimizde ilk kez düzenledik ayrıca, onu da belirtelim. İstanbul'da atletizm Avrupa Şampiyonası'nı, salon şampiyonasını ve bir ara deprem sonrası tereddüt etmiş. Yani acaba devam etmenin bir anlamı var mı diye sormuş. Kim için, ne için demiş ama sonra bir kere daha sormuş kendisine ve cevabı da şu olmuş: acı çekenler için, yüzleri Bir nebze gülsün diye devam edeceğim ve bu başarıya ulaşacağım demiş. Sonra da zaten ekran başında izlemişlerse umarım onların da yüzünde bir nebze olsun bir gülümsemeye sebep olmuşumdur. Madalyayı da kendim için değil ülkem için aldım diyor Tuğba Danışmaz.
Dediğiniz gibi evet, çok kötü bir dönemden geçiyoruz. Belki nasıl tarif etsem bu hissi. Ben çok mutluyum. Onlar orada üzgün. Yani yaşadığımız durumdan dolayı tabii ki ben de üzgünüm ama böyle bir başarı getirebildiğim için ülkeme, hele ki böyle bir dönemde. Çünkü rakiplerim şunu söylediler bana bugün yarışırken sahada. Gerçekten inanılmazsın. Yani çok zor bir şeyi başardın. Umarım yüzlerini güldürebiliriz. Depremzedeler için çıktım bugün sahaya diyebilirim. Madalyamı beni destekleyen, ekran başından destekleyen depremzedelere, bütün Türk halkına armağan ediyorum.
Çok güzel tabii ki bu sözler, yani orada o kararı verebilmek, mental olarak yani böyle yıpratıcı ve üzücü bir sürecin ardından buna konsantre olup başarının gelmesi de aslında onun zihinsel olarak ne kadar güçlü olduğunu da gösteriyor. Ve tabii ki herkesin olduğu gibi onun da hobileri var, farklı zevkleri var. Bir bağımlılığım var diyor. O bağımlılığı da dövmeleriymiş. Toplam vücudunda 20 tane dövmesi var Tuğba Danışmaz'ın. Kolunda olimpiyat halkaları var. İnşallah bir gün olimpiyat şampiyonu olabilirim diyor. Sırtında pusula dövmesi var. İçinde 14.00 yazıyormuş. Yani 3 adım atlamaya başlamadan önce 14 metre atlayan ilk Türk kadını olmak istiyordum. Bu hedefime ulaştım. Bundan sonra hedefim 15 metre diyor Tuğba. Bunun için gerçekçi olalım. Olmaz diye bir şey yok ama yavaş yavaş ayaklarımız yere basarak gitmeliyiz diyor. Yani bir anda da hedefleri anormal bir şekilde yükseltmemek gerektiğini, adım adım o 15 metre hedefine ulaşmak istediğini dile getiriyor.
Hı hı. Daha genç, 99 doğumlu, 24 yaşında. O nedenle 15'e de umarız ulaşacak ama dünya rekoruna şöyle bir baktığımızda 15 metre 67 santimetre, yani 15.67 ulaşılması gerçekten çok zor bir rakam ama bizim sporcularımız, kadınlarımız o kadar kararlı, o kadar çalışkan ve o kadar başarılı ki belki de sadece Türkiye rekoruyla yetinmeyecek, işte Avrupa, dünya rekoru, bunu da ilerleyen dönemlerde zorlayacaktır diye düşünüyorum ben.
Tabii orada şu anekdotu paylaşabiliriz. Atletizm milli takım antrenörü Cahit Yüksel var. Aynı zamanda Tuğba Danışmaz'ın da tabii antrenörü. 5 yıl önce çalışmaya başladığı Tuğba'nın başarısıyla ilgili şunu söylüyor Cahit Hoca. Biz sindire sindire doğruları yapmaya çalışarak, yanlışlarımızı düzelterek ve hep bir sonrasını planlayarak bugünlere geldik. Tuğba'nın kariyerinde artık yeni bir dönem başlıyor. Şampiyon bir sporcu olarak davranıp şampiyon gibi hareket etmemiz lazım diyor. Aslında burada Tuğba ile birlikte ne kadar doğru bir planlama yaptıkları ortada. Tuğba da ne diyordu az önce bahsettik. Bir anda hedefleri çok anormal şekilde büyütmemek lazım diyor ki Cahit Hoca da yine burada sindire sindire derken işte bunu adım adım planlayarak gideceğiz diyor.
Ki zaten bu tür mesafe atlamalarında hep böyle santim santim planlı planlı geliştirir sporcular kendilerini. Az önce 14 metreden bahsetmiştin. O sırtına yazdırdığı dövmeden bahsetmiştin. Onun da bir ön hikayesi var. Mesela kariyer, karakter ve duruş olarak Ayşegül Baklacı'yı örnek almış kendisine. 3 adım atlamaya başladığında Ayşegül Baklacı 13 metre atlayan ilk şampiyon olmuş. Yani ilk kadın şampiyonlardan olmuş ve Tuğba Danışmaz da ben de 14 metre atlayacağım demiş. Ondan ilham alıyor. 13 metreyi 14 yapıyor. Şimdi de az önce dediğimiz gibi 15'i hedefliyor. 13-14 yapan 14'ü de 15 yapar diye düşünüyorum ben.
İnşallah. Tabii çok uzun süreli bir emeğin karşılığı bu. Onu da söyleyelim. Antrenman süreçleri çok uzun oluyor ve sporcular da ne kadar sıkı çalışırlarsa, ne kadar zorlanırlarsa o kadar başarılı oluyorlar açıkçası. Tuğba da şunu söylüyor. Yani antrenmanlar sırasında bazen yeter diyorum. Bunu dediğim çok oldu <laughs> diyor. Sabah 2,5, akşam 2,5 saat çalışıyoruz. İlginç ama antrenmanlarda hiç 14 metre atlamamış. Bunu da Tuğba söylüyor. Yani rekoru kırdığı ölçüye ulaşamamış aslında antrenmanlarda.
Bu dediğin önemli çünkü bazen mesela kısa mesafe sprint koşularında 100 metre, 200 metre, 400 metrede de sporcular koşamadıkları mesafeleri yarışlarda koşuyorlar. Çünkü orada sağınızda solunuzda sizi zorlayan rakipler var. Yarışın adrenalini, o yarışın temposu, hırsı çok daha başka oluyor. Tuğba da sanırım yarışta kendisini böyle hissettiği için böyle bir dereceye imza atmış. Bu arada tabii orada bir 10 saniye süreleri var. O 10 saniyeye ulaşmak için 15 yıldır bu çalışmaları yapıyorum diyor. Bu da mesela çok önemli. Yani 15 yıldır çalışıyorsunuz ama o emek, onun karşılığı sadece 10 saniyeye sığmak zorunda. Bu da gerçekten büyük baskı altında yapılan çok büyük bir iş, önemli bir başarı.
Özellikle atletizmde şimdi bu cümlesi hatta şöyle yani düşünsenize yarışmam ortalama 10 saniye sürüyor. O 10 saniyede her şey değişebiliyor. 10 saniye kimi zaman şampiyonluğu, kimi zaman büyük kayıpları barındırıyor. Bu sefer şampiyonluğu barındırdı diyor. Ve 15 yıldır yaptığınız işin karşılığını 10 saniyede belirliyorsunuz belki büyük bir ölçüde. Benzer hikayeleri biz burada anlattığımız için sen de hatırlarsın. İbrahim Çolak atletizm, jimnastikte yine aynı benzer bir cümle kurmuştu.
Aynen.
Yine Busenaz Sürmeneli şampiyon olduğunda madalyayı elime aldığımda o geride bıraktığım yıllarımı gördüm, avucumun içinde tuttum demişti. Bu sporcular için tabii ki o an o psikolojiye girersen herhalde zaten başarı gelmez ama o stresle baş edebilmek de çok önemli.
Çok.
%100 senin dediğin gibi yıllarınız sadece oradaki 10 saniyelik performansınızla taçlandırılacak. Büyük bir stres ama bununla baş edebilenler de zaten adını tarihe yazdırıyor.
Tuğba Avrupa şampiyonu. Tuğba Danışmaz Avrupa şampiyonu sevgili izleyenler. Tuğba Danışmaz şu anda çok büyük bir mutluluk yaşıyor. Tribünler onu alkışlıyor. Avrupa şampiyonu Tuğba Danışmaz. Kadınlar 3 adım atlamada İstanbul'da Tuğba Danışmaz Avrupa şampiyonu oluyor.
Şimdi daha önce 3 adım atlamada 14'ün üstüne çıkan ilk Türk kadın sporcu olmuştu. Tallinn'de 2021'de yine bir Türkiye rekoru gelmişti kendisinden. 2019'da bunun öncesinde 23 yaş altı atletizm şampiyonasında 3 adım atlamada gümüş madalya kazanmıştı. Aldığı uluslararası ilk madalyalardan biri bu ve 23 yaş altında kendine ait olan Türkiye rekorunu geliştirdi. Şimdi de normal elit kadınlar kategorisinde Türkiye rekorunu kırmış oldu ama dediğimiz gibi dünya rekoru 15.67, kendisinden böyle bir başarı artık bekliyoruz.
Evet, yarışma bittikten sonra Ankara'ya döndüğünde ailesi tabii çok mutlu ve heyecanlı Onur. Karşılaştıkları anda ağlamaya başlıyorlar. Duygusal anlar yaşanıyor. Beni tebrik etmek yerine bana teşekkür ettiler diyor ailesi. Hem kendim hem ülkemiz hem de iyi bir yerlerde olabilmek için hiçbir zaman pes etmedim. Ülkenin zorlu sürecinde insanların yüzünü güldürebildiysem ne mutlu bana diyor Tuğba Danışmaz. Önemli bir başarıyı elde etmişti ve her hikayede şunu söylüyoruz. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Yani 2,5 saat sabah, 2,5 saat akşam, günde 5 saat boyunca atlıyor belki veya farklı tabii antrenman metotları uyguluyor.
Hı hı.
Bunu sürekli uyguluyor, sürekli uyguluyor. Şimdi dile kolay, biz burada yaklaşık 9,5 dakikadır onu anlatıyoruz. <laughs> O 9,5 dakika onun çalışma süresinin yanında hiçbir şey değil ama şunu söylüyor. Bu da bence büyük bir motivasyon kaynağı. Bu başarıyla kız çocuklarına örnek olduğunu düşünüyor ki en büyük motivasyon unsuru bence o.
Aynen.
Şöyle söylemiş: çalışmadan, emek vermeden olmuyor. Çalıştık, inandık ve başardık. Bu işin temeli çalışmak. Bunun altını çiziyor Tuğba ve yılın neredeyse 11 ayı kamptayız. Ailemizden, sevdiklerimizden, arkadaşlarımızdan, okulumuzdan, her şeyden uzağız. Normal bir birey gibi özel hayatımız, yaşantımız yok. Ben bu işe başlamadan önce Ayşegül Baklacı idolümdü. Eski bir 3 adım atlama sporcusu. O bana nasıl örnek olduysa ben de onun gibi birisi olabileceğim dediysem benim için de aynısını düşünenler vardır.
Hı hı.
Yani ben de bir kız çocukları için Tuğba Danışmaz olarak bu yolu açan isimlerden birisi olayım diyor ki ne mutlu ona, bence oldu zaten.
Kesinlikle. Evet, yüzümüzü güldüren son dönemde bizi mutlu eden sporculardan biriydi Tuğba Danışmaz ve daha da büyük başarılarla yüzümüzü bence güldürmeye devam edecek ve biz de onun başarılarını ilerleyen podcastlerde belki de sizlerle paylaşacağız. Eklemek istediğin bir şey var mı Koray?
Son olarak şunu söyleyeyim. Olimpiyat tabii hepsinden beklediğimiz, özellikle diğer tüm sporcularımızda olduğu gibi Tuğba da şimdi çıtayı yukarı çıkardı. Herkes olimpiyat şampiyonluğu bekliyor ama Tuğba orada da ayakları yere basıyor ve beklentilerin bazen insanı strese sokabileceğini söylüyor. Bu anlamda ona da yardımcı olmak gerekiyor tabii kamuoyu olarak.
Hı hı.
Olimpiyat şampiyonu olmayı çok istiyorum ama önce oraya gitmeliyim diyor.
Yani adım adım hedefini koyduğunu bir kez daha vurguluyor.
Tuğba Danışmaz'a bize yaşattığı mutluluk için teşekkür ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. Bizi dinlediğiniz için sizlere de teşekkür ediyoruz. P&G ile başarılı spor hikayelerinde yeniden görüşmek üzere podcast dinle de ben Onur Yıldız.
Ben Koray Baloğlu.
Hepinize mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
P&G başarılı spor hikayelerini sundu.